Arkadaşlar bugün arkadaşımız gelin oluyor. Serra geçmiş. Arkadaşlar bu kız gelin oluyor. Bu kız gelin ablası.
Evet.
Nurdi make-up'ı yapıldı. Bakın şu güzelliğine bu kızın gelin güzeli.
Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi arkadaşlar.
Şimdi saçları yapılacak. <laughs> Nurdisel. Ben de arkadaşlar saçımı Blendax yaptım.
Ekin İngilizce mi?
Ama
İngilizce.
kanka böyle.
<laughs> Let's.
Bugün Rapunzel gibi oldu. Bakın benim arkadaşım benim için geldi. Ben ona çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim canım. Barancığım sen ne söylemek istersin?
Ay, yani
Heyecanlandım.
Bu benim ablam.
evet.
Kanka biz çok benziyoruz ha. Biz benziyor muyuz? Yorumlarda
Yorumlara yazın.
Evet.
benziyor muyuz?
Şimdi Serra'nın Blendax saçı yapılıyor. Serra'nın saçı zaten Blendax gibi bu arada. Doğal hali.
Serra'nın kendi saçı çok güzeldi zaten ama yine bir ışıltı katmak istedi. Ekin saçlarına bakın ya, harika oluyor.
Öyle bir şey. Blendax.
Ama sakın kıpırdama, böyle kal.
Evet böyle duracak.
Öyle heyecanlıyız arkadaşlar. Hep oynamayı bekliyoruz.
Halaylar.
Halaylar, zeybekler, Ankara'nın bağı.
Şimdi göreceğiz. Gün boyu size gösteririz.
Öyle.
Bugün kuaförde bize özel organizasyon yapmışlar. Böyle kokteyl masaları. Kuaförün açılışı.
Ay Rapunzel ya. Rapunzel. <laughs> Hayır, Bella mıyım?
Ben yiyorum.
Ablam da yiyor arkadaşlar.
Afiyet olsun.
<laughs> Obur.
Afiyet olsun canım.
Afiyet olsun.
Serra'nın saçı yapılıyor. Kanka beyefendi 21 yaşındaymış. Zaten bana dedi ki ben 21 yaşında bak bu saçı yapabiliyorum bilmem ne. <laughs>
So. <laughs> Yani.
Biz de 26 yaşımızda olunca öğrenince şaşırdı. Biz herhalde biraz daha küçük gösteriyoruz beyinsel olarak.
Ama evet biz öyle.
<laughs>
Ama biz küçük duruyoruz. Baran da küçük duruyor.
Evet. Baran sen zaten 22 yaşındasın.
Kanka ben mesela sen diyorum ki 23.
Kanka işte o adam da bir küçük yaşında.
Ben de 21, 20.
Diyor ki aa siz büyükmüşsünüz benden. <laughs> Öyle.
Nasıl ya, biz 26 yaşındayız.
Evet kanka utanmasak 30.
Kanka sen 27 olacaksın 2 ay sonra.
Yani artık 30 ya olgun.
Ya 30 da değil. Baran 30.
Baran 30 göstermiyor valla.
Evet.
Maşallah var.
25-26 yani.
Baran'ın tek derdi şu an kurabiyeleri yemek. <laughs> Ama biz de öyleydeyiz yani.
Kanka yemek getireyim mi sana? <laughs>
Video çekiyorum tamam yerim.
Öyle ne yapalım. Biz senin için çok heyecanlıyız.
Nişanda da bol bol tabii çeker Ekinay.
Annem olsaydı şunları çantasına doldururdu.
<laughs>
<laughs> Evde bir curcuna var.
Gülperi teyze neler hazırladı bakalım bugün.
Aa, ben bu kızın baklavasını unuttum.
Kanka deli misin? Ne koydun?
Hatırlıyor musun? O mavi şeye koydum Ekin'e Serra'ya.
Anne getirdi arabaya onları.
Ha doğru. Kanka
Kanka baklava mı yok Türkiye? <laughs>
O evlensin diye.
hayır. O <laughs> ya öyle değil mi?
Ha Serra'ya. <laughs>
Öyle değil yani, o gelenek.
O evlensin.
<laughs> Aynen.
Canım yesenize.
Sakin. Buyurun. Ben bir kaşığı yiyeyim.
Ben de bir tane şundan aldım.
Kaju çok pahalı.
<laughs> Türkiye'de fiyatlar.
Arkadaşlar ablamdan çeyiz olarak havlu aldı altılı. Size de attım ya, çok güzel. Ama onu
Bir de Almanya'dan şey bardak seti aldım.
evet. Ama yıllardır, aylardır bunun lafını yapıyor. İşte çok para verdim, çok para verdim.
Ve Kars'ın şeyinden aldım.
Kaç para verdin oğlum?
Söylenmez şimdi, söyleme.
2500 verdim.
Yok artık bir havluya. Kanka ne kadar değer veriyor.
Altılı.
6 tane. Bir de ekstra şeyler de aldım.
Harika.
Bahsetmek isterdim.
<laughs> Listeden.
Ne yapmış biliyor musun kanka? Benim hayalim küçük böyle bardak setleri oluyor ve küçük küçük bardaklar yanında da böyle oyuncak yani. Oydu hayalim,
Ya.
Ama çok ama Almanya'dan.
onu almış.
Bak abla Almanya'dan nasıl aldık kız getirin.
Yalan. Trendyol'dan söylemedim.
Trendyol ama Almanya yazıyor.
Alman malı.
Ama Serra orada yalnız kaldı. Ben Serra'ya kurabiye götüreceğim.
Hadi biraz Serra'nın yanına. Şimdi Serra'nın saçını tarayarak açacak. Serra'nın saçı ipek gibi.
Evet maşallah. Canım arkadaşlarım bugün benim yanımda. Senin saçını ne zaman yapacağız? Bilmiyorum. Birazdan benim saçımı da yapacağım. Ha şimdi? Şimdi alıyorlarmış.
Hem beyefendi alıyor.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi geliyorum kanka sana yanına da. Allah'ım Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi arkadaşlar. Çok güzel olmuş gelin işte.
Video mu çekiyorsun?
Gelin kanka beyazdan yana mı kullandın canım?
Evet, başlatsana.
<laughs>
Evet, ben bunu tercih ettim çünkü hani daha bakmasına uygun diye. Kızlar isterseniz onu siz kullanabilirsiniz.
Kanka ben de şey düşündüm. İlk elbisem beyaz ya, bu ikisine de uyar.
Ha, değil mi şu beyaz aynen. Bir de diğerini nasıl yapacağımı bilemedim.
Bence güzel beyaz.
Onu illa bir gün kullanırız. Senin bitti artık.
Aynen.
Serra'nın şeylerinde.
Tanışmadık. <laughs>
Volkan ne gerek var bu şeye?
Arkadan da çekiyor.
Nişan
Zaten fazla.
Kanka bekarlığa veda <laughs> bir sürü şey var. Böyle.
Öyle heyecanlıyım.
Burak ne yapıyor kanka şu an?
Burak da şu an evde duş alıyor.
Hazırlık dedi.
Aynen. Erkeklerin zaten genelde hazırlığı çok olmuyor. O dün berbere gitti. O şimdi gelecek.
Onlar ev mi tuttu?
Yok o zaten onun kaldığı bir ev var arkadaşlar.
He.
Onun ailesi şu an devlet su işlerinin misafirhanesinde kalıyor. Ben yarım saat
2,5. Tam 3.
3. Sonra gideceğiz oraya hazırlayacağız 4.
Ne hazırlayacağız? Kanka biz de gelelim yardıma o zaman.
Yok yok öyle deme. Masayı hazırlayacağız. Kendi bir tane Pinterest masası.
He.
Biz oyalanırız kanka ya.
Kanka fotoğraf falan çekiyorsunuz. Dans provası.
Ha akım yaparız falan. Ha dans provası.
O zaman biz de annemleri alıp erken gidelim.
Çok gece kalmayız.
Sera gel. Başlıyor muyuz?
Öyle ben çekiyordum konuşmalarımızı doğal. Kanka sonra video çekince böyle kibar kibar konuş.
Değil mi? Yani bilmiyorum, çok mutluyum. Sera ve Ekinay için.
Çok güzel saçın artık.
Aynen kanka sen de evde yap makyajını. Burada bir daha yap.
Ne?
Sera da makyajını evde yapsın.
Aynen aynen evde yaparız.
Aynen.
Barona yaparız sonra.
Şöyle yakın çekim alayım Serra'ya.
Şöyle bir yemek gelsin. Kanka taktı.
Kanka sen kirpik takacak mısın? Taktın mı? Ha?
Evet. Yarım taktı kanka ben.
Hiç belli olmuyor ki.
Değil mi? Kanka tam takınca şey oluyor böyle. Bülent Ersoy gibi.
Yelpaze.
Şu an hiç kirpik varmış gibi değil. Kendi kirpiği gibi.
Kendi kirpiğin gibi duruyor evet.
Evet.
Öyle öyle zaten.
Harika oldu.
Evet arkadaşlar.
Tuğba Hanım, Tuğba'ya sakın.
Kankam heyecanlı mısın?
Evet, biraz heyecanlıyım. <laughs>
Biraz mı?
<laughs>
Aslında bir an önce akşam olsa da banyo yapsam diye bekliyorum.
Oyna. Kanka çok güzel oldu. Arkadaşlar şimdi gelin hanım hazır.
Hazırız arkadaşlar.
Gelin hanım arkanı göster.
Saçımı göstereyim.
Şu güzelliğe bakın arkadaşlar.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Çok güzel.
Prenses, prenses.
Evet. Elbisesi de prenses. Onu birazdan göreceğiz.
Şimdi bir şeyler atıştıracağız.
O kokteyl masasına geri dönüyoruz.
Geçelim.
Kameraman. Gelin hanım geliyor. <laughs>
Gel.
Tamam çok iyi.
Aa, vlog. Kankilerim.
Damat bey ve gelin hanım burada arkadaşlar. Şimdi biz nişan alanına geldik ama burası çok güzelmiş bu arada. Çok
Arkadaşlar
Teşekkür ederim. Biz çok
beğendim.
merhaba.
heyecanlıyız. Arkadaşlarımız burada. Ay ben onları yerim.
Arkadaşlar bugün Nurdan ve Burak çiftinin en önemli gününde onların yanındayız.
Kardeşim de geldi arkadaşlar. Evet.
Bugün çok güzel bir gün.
Samet ne düşünüyorsun?
Dostlarım burada. Aa Meliş de orada. Ben gideyim artık.
Damat bey heyecanlı mısınız?
Heyecan sıfır.
Aa, herhalde
Burak yalanlar yapma.
Rahatız.
razı.
Ha.
Klasik bir organizasyon gibi.
<laughs> Nasıl isteyeceksiniz kızı?
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle deyip babam isteyecek.
Hazırlık yaptın mı?
Babam hazırlık yapmıştır.
Sen böyle bir şey yaptın mı?
Tabii jestlerimiz var, sürprizlerimiz o ana saklı.
Senin vardır kesin. Görelim. Görelim. <laughs> Vloguma bu detayları ekleyeyim. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Welcome to our love story. Böyle bir halay mendili detayı salla yer yerinden oynasın. <laughs> Gördün mü Abdülsamet detayları?
Anıl abiye selam söylüyor.
<laughs> Aleykümselam.
Anıl abi selamlar.
Dur Berken de yazsın sonra Emir sana.
Şurada kanka çok tatlı olmuş her şey.
Berken al bana. Gel. Eser bir çekelim. Abla onu da çeksin.
Arkadaşlar her şey o kadar güzel ki böyle her detay var ya.
Aşırı güzel bu arada.
Böyle ince ince işlenmiş. Şöyle biz de fotoğraf çekimi yapıyorduk kendi kendimize. Ama kızlar biz fotoğraf çekimi bilmediğimiz için <laughs> elimizi nereye koyacağımızı bilmediğimiz için böyle de çekmek olmaz. Bak şuradan ses de kaydedeceğiz.
Hayır. Şunu okuyalım dedim kız.
He. Bugün burada bizimle olduğun için çok mutluyuz.
Yarın elini çek bakayım.
Bip sesini duyduktan sonra bize sesini not bırak. Arkadaşlar şuranın güzelliğinin tatlılığına bakar mısınız? Biz şimdi buraya not yazacağız arkadaşlar.
Kanka leşişli mi yazacağız yoksa tek mi?
Hep beraber yazalım. Yaren Antileşiş'le.
Ha, o da olur.
Aynen.
Herkes birer cümle de yani toplu bir sayfamız olsun.
Aa ama bunu devirmişler. Baksana burada.
Uğur böcekleri. Kanka kopya, Sera kopya çekiyor arkadaşlar.
Serra kopya çekiyor.
Kanka dur bakalım. Herkes bir cümle yaz.
İşte içinden gelenleri. Bakalım arkadaşlar Yaren ne yazacak?
Kanka ayağım çamura girdi.
Kanka benimki de şu aralara giriyor.
Aynen.
<laughs> Dedikten 2 dakika sonra. Arkadaşlar Yaren yazdı. Ta uzak yollardan koştum geldim yanınıza. Yaren neredeydin canım?
Neredeydim?
Afrika'da mıydın?
Afrika, Singapur, Endonezya, Irak.
Yaren'in klasik.
En son İzmit'te geldim.
Seray'a da kopya çekeyim hemen. Sağ kanadım. Vay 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 vay. Arkadaşlar Sera nasıl odaklanmış. Kanka aynı ben de şunun altına yazayım o zaman.
Tamam o zaman yaz hadi.
Yok yok yaz yaz.
Herkes yazacak diye
Yaz yaz.
Tamam o zaman farklı sayfa yazarım ben.
Tamam, Leş ya yazsın o.
Ben
Dışlandı.
<laughs> Ama kanka leş işte.
Çok ciddi çek. Aynen.
Ne bilsin mühendis?
Birazcık döksen yeterli. Bıraktım onu.
Hiç bozma, devam et, devam et, devam et.
Oo, kanka.
Sıfır köpük.
Tamam.
Sen mi yaptın onu baştan sona?
Evet.
Wow.
Şimdi ben o peri kısmını istiyorum. Sihirli tuş.
Arkadaşlar şimdi istemeye gidiyoruz. Kızımızı. <laughs> Sen Emre miydin? Emre ne kadar büyümüşsün kanka, gördün mü? Küçükken sen bizi dövmüştün, hatırlıyor musun? Evet. <laughs> Aa, burası da çok güzel.
Geldi zaten. Nurdan geldi tamam.
Kız isteniyor. Yani istenmeye gelecek. Çok gerici. Nurdan çok komik. <laughs> Çek çek bizi. Çek çek. Çok heyecanlı.
Öbür arkadan getir, evet.
Yaren Baran'ı çek.
İkinci ailesi bize bakın.
Evet, önce bana bir bakalım mı efendim? Şöyle aile pozu alayım. Hiç bozmayalım. Bir tane alacağım. Abi çok sert bakmadan.
Burası da çok güzel. Kelebeklere bayıldım.
Hiç bozmayalım. Bir tane daha alıyorum. Teşekkürler.
Biraz çok kanka ben bu. <laughs> Film çekiyorum.
Ya biraz gülelim.
Heyecanlı. Sara. Film çekim devam ediyor arkadaşlar. Çok sessiz olun. Arkadaşlar çok heyecanlıyız. Şimdi kahve seansı. Evet. Kahve de burada. Şurada duruyor.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Nurdan'ı oğlumuz Cemil'i istiyor. Bırak, bırak.
Ay oğlum.
Bu espri yaptı. Baba biraz espri yaptı. Yani
Hayır, ben çünkü sana şey diyebilirsin yani belki sana bir hediye. Seni istemeye gelmişler. Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle. Bize de evet demek istiyor. Yani yapacak bir şey yok.
Allah hayırlı olsun. Allah
Amin. Gençler istemişse bize de evet demek düşer. Tebrikler. Allah mutluluklar versin.
Evet, kocaman güçlü alkışlar bu güzel çiftimize gelsin.
Kırsam göklere artık yanımda bilmeden. Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Son paramı, son paramı, sen de mi oldun Ankaralı? Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Son paramı, son paramı, sen de mi oldun Ankaralı?
Bağlayın şobanlar aslanlar benim
Zaten bahtım karalı. Hadi komşular oynamaya düğünümüz var. Allah Allah. Manken gibi gelinimiz yok bir yerde. Kendimiz manken gibi gelinimiz. Arkadaşlar şimdi after party başladı. After party'deyiz. After party vloguma koyuyor.
Film dahi ayarladım 5 film dahi.
Yerinde dur, o seni bulur ya. Elin bozul, elleri olur.